Sevgili dostlar, şu an İzmir Boat Show fuarındayız ve DFN Yatçılık'tayız. ZOKKA 6.70 teknesinin yanındayız ve Üstün abimiz yanımızda. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Şimdi burada 6.70 ZOKKA teknemiz var. Üstün abimiz bize teknenin özelliklerini anlatacak. Abi ben şöyle kamerayı sana çevireyim ve siz başlayın. Buyurun.
Tekne yarı deplasman segmentinde 6.70 boy, dinlence hariç 2,5 metre ene sahip teknemiz. Yani keyifçi kıyı, Fisher çeşitli adlarla adlandırılan bir segmentte. Bu segmentte zaten Ege bölgesinde çok model var. Çok bildiğiniz markalar da var. Biz de 3 senedir üretiyoruz. 2 senedir satıştayız. Çok şükür iyi de gidiyor. Her geçen sene üzerine koyarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Zaten takip edenler de bu fuarda da söylüyorlar. Teknemizde bu sene eklediğimiz bu ön güneşlenme minderin üstüne yeni bir güneşlik ekledik. Talep görüyordu. Gayet de başarılı oldu. Bu seneki yeniliğimiz bu mesela. Bu şeylerin camların kenarına çıtalarımızı ekledik. Kozmetik olarak daha güzel görünüyor. Teknemizde bizim kendi adımıza söylediğimiz sloganımız mühim olan işlevi.
Evet.
Biz bu sektörde denizciliğine güvendiğiniz bir teknede benim mesela satış yaparken söylediğim kelime şudur. Tekneyi alırken bir kere dışarıdan bakıyorsunuz, sonra içindesiniz.
Evet.
İçinde istediğiniz özellik, konfor ya da rahatlığınıza dayanacak istediğiniz şey neyse onlara bakmanız gerektiğini söylüyoruz. Bu mesela bizim tam donanım plus dediğimiz donanıma sahip bir tekne. Yani suni döşemesinden Webastos'una, ön güneşlenme minderine, elektrikli ırgatına, hemen hemen elektrikli tuvaletine, 90 litre marin buzdolabına kadar her şeyi içinde barındırıyor.
En olarak ne kadar abi? Eni 2,5 metre en var.
2,5 metre.
Peki dıştan takma motorlu görüyorum şu an bunu. Aynı tekne modelinin içten takma motorlusunu yapabiliyor musunuz?
Yok, yapmıyoruz.
Sadece tek model mi?
Evet.
Tek model.
Biz omurgayı yapısında aslında onu yapabileceğimiz yapı var. Biz onu maça diyoruz. Onunla kapatıp sadece dıştan takmaya döndük. İçten takmanın tabii keyfi ve şeyi çok farklı. Şuradan içine doğru da gidelim isterseniz. İçten takmada yanıma gelirseniz şöyle Göstereyim. Zaten bu boyda bir teknede havuzluk dediğimiz alanın hacmi belli. Bunu maksimum alanda bizim dediğim gibi mühim olan işlevi dediğimiz için orayı kullanmak gerekir. O alanı öldürüyoruz. Mecbur dışarı çıktığı için masa şeklinde vesaire kullanıyoruz ama yani geçiş alanı vesaire her türlü açıdan öldürüyoruz. Şu anki ekonomik koşullarda dizelle benzinli arasındaki fark da bitti. Hatta dizel daha pahalı.
Evet.
Dıştan takma motorla 15-16, yüzlük motorla 22 knot'ı görebiliyorsunuz. O içten takma zaten koyabileceğiniz motor en fazla 40 beygir. Göreceğiniz hız 7 mil falan. 7 mille bu motor da aynı yakıtı tüketiyor.
Aynen istediğiniz hızla ayarlayabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki minimum motor ve maksimum motor ne takılabilir abi?
50 beygir ve 100 beygir arası motor takabiliyoruz.
50 ile 100 beygir arası.
Bizim stabilize raporumuzun verdiği şey bu. Ekonomik açıdan bakılırsa 60 beygir genelde tercih ediliyor. 70'e geçtiğimizde 1500 cc'ye çıkıyoruz.
Evet.
O zaman 70 beygir öneriyoruz. Tam performansı onda yakalayabiliyoruz. Gelin içeri geçelim. Bu arada bu kara kara düşünen arkadaş da <laughs> son az önce teknesini alan, kararını veren Yunus
Evet, bu arada
Evet.
Bey kornasına bastı.
Yunus Bey de tekneyi aldı. Hayırlı olsun abi.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi en beğendiğin yönlerini sorabilir miyim? Teknenin mesela vurucu özelliği, şurası benim çok hoşuma gitti dediğiniz bir yer var mı?
Valla gördüğünüz gibi çok ferah bir tekne.
Evet.
Bir defa denizci dostu. Kullanımı da çok rahat. Dengesi çok keyifli.
Buradan önce bir deneme seyri yaptık. Bir teslimata beraber gittik.
Evet.
Orada kararını verdi zaten.
Tamam.
Oradan denizciliğini de biliyor.
Çok güzel.
Ailecek çok keyifli bir vakit geçirebileceğiniz bir tekne. Bir defa şeyi de çok rahat.
Kamera mı?
İçeride kamerası da çok rahat.
Evet. Ben onların zaten çekimlerini yaptım.
Zaten aynen.
Biz konuşurken onlar arkada girecek ekrana.
Dediğim gibi yani dengesi çok rahat. Çok rahat bir şekilde denize giriş çıkışınız çok keyifli.
Evet.
Bir defa güvende hissediyorsunuz zaten denizde. Onun için herkesi bekleriz.
Peki eleştireceğim bir nokta var mı abi? Şimdi hazır burada Üstün abimiz de varken en azından bir şey olabilir.
Eleştiri
Yani bir dahaki sefere yapılsaydı şöyle olabilir diyebileceğiniz bir yer var mı mesela?
yani şöyle olabilir. Yani bizim yok eleştirebileceğimiz bir konu yok ama sadece ileride işte bir iki sene sonra biraz daha bir tık daha genişletebiliriz.
Gözünüze çarpan bir şey. Bir tık daha genişletilebilir diyorsunuz.
Onun haricinde aynen. Aynen.
Ama yine de oldukça geniş bir havuzluk var.
Çok ferah, çok konforlu, aynen.
Yani şöyle bakıyorum. Çok geniş, rahat bir havuzluk var.
Evet.
Motor alanı ile beraber yani buna rağmen.
Yani iki ailenin çok rahat takılabileceği bir
Şunu kapatalım.
Evet.
Bu tezgah ilave tezgah olarak yapılıyor.
tekne.
İlave tezgah. Abi buraya böyle masa koyma yeri var mı?
Tabii tabii. Bu müşterimiz daha çok balık için istediği için masa istemedi.
Evet.
Normalde bizim tam donanım plus paketimizde o da var. Yani bu teknede normalde olması gerekeni istemedi müşterimiz.
Anladım.
Açılan, sökülebilen, Marin bir yani mobilya ile birebir aynı özellikle.
Daha geniş bir alan istedi balık tutmak için diyorsun.
Ya buradan çıkayım, oraya gideyim, buraya gideyim dedi.
Anladım. O da brandada takılabiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle etrafı göstereyim.
Biz sadece Sunbrella Plus kumaştan ve Marin tek sağlayıcıyla çalışıyoruz.
Evet.
Kendimiz yapmaya ya da daha ucuza hiç gitmiyoruz. Bu sürekli güneş görecek ve sürekli sizi ya dert olacak ya çözüm olacak bir donanımdır. O yüzden başka bir şey.
Sağlam ve kaliteli olsun diyorsun.
Evet, Sunbrella Plus bu şeyin altın standardı.
Peki abi şimdi ZOKKA 6.70 tekneyi tanıttık, inceledik. Size nasıl ulaşacaklar? Yeriniz nerede?
İsterseniz şu bizim için önemli o.
Onların hepsini gösterdim ben abi.
Yani ben şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Kapalı tuvaletimiz var ve ayrı lavabosu var.
Hı hı.
Bizim için önemli özelliklerden biri.
Evet.
Biz Urla'dayız. Urla'da Devlet Hastanesi Özbek ayrımı geçince ileride sağda bizim ana yerimiz. Güzelbahçe'de sanayide bir yerimiz var. Alsancak'ta da ofisimiz var.
Telefon numarası da verirsen abi.
0532 direkt benimle iletişime geçiyorlar.
Tamam.
532 686 93 91.
Tamamdır. Ben onu ekranın altına da yazarım.
Tamam.
Tekneyle ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz veya görmek isterseniz Üstün Bey'e ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Elinize emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Abi size de tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bas bir daha.
Evet.
Haydi bir daha basayım. Taksi gel.
Evet. Hayırlı olsun bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere şimdilik.
Teşekkürler.